Klima kullanılmasına başlamadan önce klimanın bakımının yapılması ve klimanın düzenli kontrollerinin yapılması gerekmektedir. Hem enerji tasarrufu açısından hem de bulaşıcı hastalıklar yönünden bakım ve temizlik son derece önemlidir. Sanılanın aksine klimanın derecesini çok düşürmek, 18 ya da 20 dereceye ayarlamak faydadan ziyade zarar getirmektedir. Klimanın ortalama sıcaklığı gündüz saatleri için 18-24 derece, geceleri için ise 25 ile 26 derece olması gerekmektedir. Terli olarak klimanın önüne geçip terimizi kurutmak doğru bir yöntem değildir. Klimanın havasının direkt vücudumuza çarpması istenen bir durum değildir. Klima havasının ortam içerisinde sirküle etmesi, yani dolaşması gerekmektedir. Bunun dışında klima havanın nemini azaltacağı için 3-4 saat aralıklarla havanın temizlenmesi için, havanın sirkülasyonunu sağlaması için kapının açılması gerekmektedir.